Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bilişim teknolojileri dersi 5. sınıf 2. dönem 15. hafta konumuza geçiyoruz. Bu haftaki konumuz kaplumbağa kadar hızlıyım. Bugün Blockly Games'te kaplumbağa oyununu yapacağız. Şimdi Blockly Games'e geçelim internet tarayıcımızda. Evet arkadaşlar, şimdi kaplumbağa oyunumuza tıklayalım burada. Şimdi bizden ne istiyor? Kare çizen bir program oluşturun diyor. Tamam diyelim buna. Bakın şurada bu çizgilerin üzerine kareyi oluşturacağız. Blokları görmek için bir kategori seç, blokları görmek için bir kategori seç diyor. Burada kaplumbağa bloklarımız var. İleri ve sağa dön. Döngümüz var. 4 kez tekrarla. Kaç kez tekrarlayacaksanız o kadar ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunun şu çizgiyi çizmesini sağlayalım. Zaten yönü bu tarafa dönük. Böyle gitmesi lazım. Demek ki 100 birim ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. 100 birim ilerlettikten sonra buraya gelmiş olacak. Daha sonra bunun yönünü değiştirmemiz lazım. Sağa dönmesi lazım. Kaplumbağa kısmına geliyorum. Şu kadar sağa dön, 90 derece. Kare olduğu için 90 derece dönmesi gerekiyor. Bunu yaptım. Daha sonra bir daha aynı şeyi çizeceğim. Yani bu kodları oluşturacağım. Sonra bir daha bu kodları oluşturacağım. Sonra bir daha oluşturduktan sonra işlemimi bitirmiş, tamamlamış olacağım. Yani bunu 4 kez tekrarlamış olacağım arkadaşlar. Aynı blokları. O yüzden bunu döngüler kısmının içerisine alıyorum. Buraya da 4 kez tekrarla diyorum. Daha sonra programı çalıştır dediğimde bu şekilde karemizi tamamlamış oluyoruz. Tamam diyelim buna. Şimdi ikinciye geçtik. Kare yerine beşgen çizmek için programınızı değiştirin. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kodu bir inceleyelim. 100 birim gidecek. 100 birim gittikten sonra sağa dönecek. Tamam, burada doğru. Sağa 90 derece dönmeyecek ama. 100 birim gidince bakın 90 dereceden daha az dönüyorum. Bunu da 72 olarak ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu 72'yi nasıl buluyorsunuz? Mesela burada açıyı bulmak için şöyle bir yöntem kullanıyorum ben. 360 derece üzerinden hesaplamalarımı yapıyorum. Beşgen olduğu için dönüşlerde 360 bölü 5 diyorum. 72. Altıgen olsaydı 60 derece yapacaktım. 360 bölü 6. Mesela ongen, ongen var mı bilmiyorum da 10 kenarlı bir şekil çizdiğinizi düşünün. Ne yapıyordunuz? 360 bölü 10 yapıyordunuz. 36 derece dönmüş oluyordunuz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Beşgen olduğu için 5 defa döndüreceğiz. Şimdi programımızı çalıştıralım.
Bu şekilde beşgeni de çizmiş olduk. Tamam diyelim. Geçtik üçüncüye. Rengi değiştirmenize izin veren yeni bir blok var. Sarı bir yıldız çizin diyor. Tamam diyelim. Şimdi yine aynı kodumuz var. Beşgendeki kodumuz. Buna bir bakalım. 100 birim gidiyorum. Sonra arkadaşlar buraya geldikten sonra şu aşağıya doğru dönmemiz lazım şu tarafa. Yani 90 dereceden daha fazla. Hatta 144 derecedir burası. Şöyle gidecek. Neredeyse 180'e yakın bir dönüş var. 144 derece. 144 dereceyi döndürdük. Bunu kaç defa yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5 defa. Burası 5 olarak kalıyor arkadaşlar. Bunu yaptık. Bakın çalıştırıyorum. Daha bitmedi. Programı çalıştır dedim. Hala bitmiş değil. İptal diyorum. Benim buraya rengi de ayarlamam gerekiyor. Çünkü rengi de ayarla demişti. Rengi ayarla yaptım. Buradan ne yapacağım arkadaşlar? Sarıyı seçiyorum. Sıfırladım. Programı çalıştırdım. Sarı renkte bir yıldızı oluşturmuş olduk. Tamam diyoruz. Şimdi ne istiyor bizden? Hareket ettiğinizde kaleminizi kağıttan kaldırmanıza izin veren yeni bir blok var. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar bu yıldızı çizeceğim. Yıldızı çizdikten sonra kalemi kaldıracağım. Buralara çizgi çizmeden gelip şuraya bir tane çizgi atacağım. Bunu da yapmak için sarı rengimiz kalsın. Şimdi ileri git 100 birim. Bu 100 birimi şimdi azaltmam lazım. 50 birim yapıyorum. Çünkü yıldızımız küçülmüş. 50 birim yaptıktan sonra sağa dön 144 derece kalacak. 5 defa tekrarlayacak. Bakın şimdi ben bastığımda şu yıldızımızı çizecek. Bitmedi hala. Şimdi böyle bir durumdayken ne olacak arkadaşlar? Benim buraya gelmem lazım. Şu noktaya. Bu noktaya gelmem için öncelikle kalemimi kaldırmam lazım. Kalemi kaldır. Kaplumbağaya tıkladım. Kalemi kaldırdım. Kalemi kaldırdım. Şu an herhangi bir yere gidersem kalemim çizgi çizmeyecek. Daha sonra ileriye gitmem lazım. Yönüm bu tarafa dönük arkadaşlar. Yukarıya doğru bakıyor. İleriye git 150 birim diyorum. Neden 150 birim? 50 birim bura, 50 birim bura, 50 birim de bura. 150 birim olur toplamda. Şöyle göz kararı bunu söyleyebiliyoruz. 150 birim gitti. Daha sonra şuraya gelmiş oldum. Buraya geldikten sonra kalemi indirmem gerekiyor. Kalemi kaldırı, kalemi indir yapacağım. Kalemi indirdim, artık çizgimi çizebilirim. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağım? 50 birim ileriye gideceğim.
Sıfırladım. Programı çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi şimdi yıldızımızı çiziyor. Yıldızı çizdikten sonra yukarıya bir tane çizgi atıyor. Çizgimiz büyük oldu arkadaşlar. Burada bir hata yaptık. Burayı nasıl düzelteceğiz? Şurayı 20 yapalım. Sıfırla diyelim. Programı çalıştır dediğimde o hatamızı düzeltmiş olacağız. Tamam diyorum. Şimdi 5'e geçtik. Bir yıldız yerine bir karede düzenlenmiş 4 yıldız çizebilir misiniz? Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar bir tane yıldızı çizmek için şu kodları kullanıyoruz zaten. Herhangi bir değişiklik yok. Bakın şu kodları kullandık. Şu an bir yıldızımızı çiziyor. İsterseniz deneyelim. Ya da denemeyelim. Şunları da ekleyelim. Daha sonra deneyelim. Kalemi kaldıracağım. Şimdi bu yıldızı çizdim. Kalemi kaldırdım. Kalemi kaldırdıktan sonra arkadaşlar ileriye gideceğim 150 birim. Tamam. İleriye 150 birim gidersem şuraya gelir arkadaşlar. Bakın şöyle tam şuraya geliyorum 150 birim. Şuraya gelmiyorsunuz, dikkat edin. Şuraya geldiniz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şuradan sonra ne yapacaksınız? Döndürmeniz gerekiyor. Şunu alalım. Kaç derece döndüreceksiniz arkadaşlar? 90 derece. Bakın şurada kaplumbağamız 90 derece döndürdüğümde şu tarafa doğru dönmüş olacak. Daha sonra ne yapacaksınız? Kalemi indireceksiniz. Şunu da silelim. Kalemi indirdiğinizde şuraya gelmiş oluyor. Kalemimizi de indirmiş oluyoruz. Bir tane yıldızı bitirmiş oluyoruz. Bakalım. Yıldızı çizdi. Buraya geldi. Yönünü ayarladık. Şimdi geliyoruz ikinci yıldızımızı çizmeye. İkinciyi de aynı bu şekilde çiziyorsunuz. Daha sonra üçü de aynı bu şekilde, dördü de aynı bu şekilde çiziyorsunuz. Yani toplamda 4 tane çizeceğiniz için bunu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu 4'ün içerisine alıyorsunuz. Sıfırladım, çalıştırıyorum. Birinciyi çizdi. İkinciyi çiziyor. Buradan da bakabilirsiniz nasıl ilerlediğine. Üçüncü yıldızımızı da çiziyor. Şimdi de dördüncü yıldızı çizip bitirecek arkadaşlar. Tamam diyelim. Şimdi ne istiyor bizden? 3 sarı yıldız ve 1 beyaz çizgi çizin diyor. Tamam diyelim arkadaşlar. Şimdi şurayı bir ayıralım. Şu şurada kalsın. Öncelikle sarı kalabilir. Sıkıntı yok. Sonra 50 birim ileri gitme, 144 birim. Bu bizim ne yapacak arkadaşlar? Bir tane yıldızımızı çizecek. Şurası bir tane yıldızımızı çiziyor. Daha sonra bu yıldızı çizdikten sonra yine buradayım. Şu yıldızı çizdim. Kaplumbağam burada. Kalemi kaldırıyorum. Kalemi kaldırdıktan sonra ileri gitmem gerekiyor. İleri gittim.
Ne kadar gideceksiniz ileri arkadaşlar? 150 birim. 150 birim ileri gittikten sonra şuraya geliyorsunuz. Bakın bura değil. Şuraya geliyorsunuz. Daha sonra buradayken arkadaşlar bakın şöyle dönersem 90 derece ama ben biraz daha fazla dönüyorum şuraya doğru 120 derece dönmeniz gerekiyor. 120 derece dönüyorsunuz. Daha sonra ne yapacaksınız? Kaleminizi indireceksiniz. Kalemi indirdikten sonra da arkadaşlar bir yıldızımızı tamamlamış, kalemi de buraya bastırmış olacağız. Şimdi buradan 3 tane çizeceğimiz için bunu da ne yapıyoruz? 3'ün içerisine alıyoruz. Bakın şunları bir çizelim. Şurayı çizmeyecek. Bir bakalım nasıl çalıştığına. Doğru mu yapmışız? Evet, 3 tane yıldızımızı çizdik ve şu noktaya geldik. Çok önemli burası arkadaşlar. Bu noktaya geldik ama bu noktadayken bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Kaplumbağamızın yönü yukarıya dönük. Burası çok önemli. Kaplumbağanın yönünü bizim bu sola doğru döndürmemiz lazım. Geliyoruz şuraya. Sola dön diyeceğiz. 90 derece sola döndüreceğiz. Daha sonra kalemi kaldırmamız lazım arkadaşlar. Kalemi kaldırıp şuraya gelmemiz lazım. Kalemi kaldırdım. Şu an hala buradayım. 100 birim ileri gideceğim. 100 birim ileri gittim. Şu an buradayım. Kalemim hala kalkık durumda. Daha sonra bu kalemi ne yapacağım arkadaşlar? İndireceğim. Kalemi indirdim. Şu an buradayım. Çizgimi çizmem lazım. 50 birimlik bir çizgi çizeceğim arkadaşlar. 50 birim ileri gittiğimde kalemi bastırdığım için bu çizgimi çizecek. Bizden bir de şunu istemişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu çizgiyi beyaz yapın demişti. Beyaz yapmak istemiyorsanız da direkt çizebilirsiniz. Şuraya geldikten sonra rengi biz beyaz yaparsak beyaz çizmiş olacağız arkadaşlar. Üçüncü yıldızımızı da çiziyor. Daha sonra kalemi kaldırıp beyazla ne yapıyor arkadaşlar? Çizgimizi çizmiş oluyoruz. Şimdi geldik 7'ye. Ne diyor burada? Yıldızları çizin, ardından 4 tane beyaz çizgi çizin diyor. Tamam diyelim arkadaşlar. Şimdi Bunları kaldırmamıza gerek yok. Şimdi 3 tane yıldızı çizdik. 3 tane yıldızı şurası çiziyor arkadaşlar. Şuraya 3 tane yıldızı çiziyor. Rengi beyaz istiyor. Rengimizi beyaz yaptık. Rengi beyaz yaptıktan sonra sola döndüreceğim. Tek tek gidelim buradan sonra. Sola döndürdüm. Şuradayım. Sola döndürdüm. 90 derece. Daha sonra ne yapacağım? 90 derece sola döndürdükten sonra kalemimi kaldırmam gerekiyor. Kalemi kaldırdım. Kalemi kaldırdıktan sonra ne yapacağım? 100 birim şuraya ilerlemem lazım. Şuraya ilerliyorum arkadaşlar. 100 birim ilerledim. Daha sonra 100 birim ilerledikten sonra buradayım. Bakın buradan sonra ne yapacağım? Bir çizgi böyle çizeceğim. Kalemi indireceğim. Daha sonra 50 birim gideceğim. 50 birim gideceğim. Bakın şuradayken kalemi indirdim. 50 birim gittim. Çizgiyi çizdim. Daha sonra benim şu geriye gelmem lazım. Kaplumbağada geriye gel 50 birim. 50 birim geriye geldim, buradayım. Yönüm şuraya dönük. Daha sonra yukarıya doğru, sağa doğru bir dönüş yapmam lazım. Sağa dönmek için kaplumbağadan şunu alıyorum. Sağa dön 45 derece. Bunu da arkadaşlar 1 sağa döndüm. 2 geldim sağa döndüm. 3 geldim sağa döndüm. 4 geldim sağa döndüm. Bitirmiş oldum. Bunu 4 kez tekrarlarsam ben ne yapmış oluyorum? Programımı tamamlamış oluyorum. Bunu da en sona ekliyorum. Programı çalıştır dediğimde yıldızı çiziyor. Zaten bunu daha önceden yapıyorduk. Üçüncü yıldızımızı çizdi. Geldi buraya. Rengi ayarladı. Gidip gidip geliyor ve çizgileri bu şekilde çiziyor arkadaşlar. Şimdi de tamam diyoruz ve 8.ye geçmiş olduk. 360 beyaz çizgi çizmek dolunay gibi görünecektir diyor. Şimdi az önce 4 tane çizgi çizmiştik. Bu sefer 360 tane yan yana çizgi çizersek arkadaşlar ne yapacağız? Dolunayı oluşturmuş olacağız. Şuraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Bakın. Şuraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Buralar aynı şekilde kalacak. Daha sonra şunu arkadaşlar 360 yapmamız lazım. 360 tane çizgi çizmemiz lazım. 360 tane çizgiyi çizmek için de buraya 360 yazdık. Rengi zaten burada ayarlamıştık. Sıkıntı yok. Kalemimizi indirdik. İleri 50 birim, geri 50 birim. Bir tane çizgiyi şuradayken bir tane çizgiyi çizdik. Geri geldi. Bir derece döndüreceğiz.
1 derece döndürdüm. Çizdi. Geldi 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 360 tane git gel yapıyor ve ne yapıyor arkadaşlar? Dolunayı tamamlıyor. Programı çalıştır diyorum. Burası biraz hızlı ilerlese daha iyi olur. Sıfırla diyelim. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde ne yapıyor? Git gel yaparak dolunayımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Buna da tamam diyelim. Geldik 9.ya. Ne diyor arkadaşlar? Ayın hilal haline gelmesi için siyah bir daire ekleyebilir misiniz? Siyah bir daire ekleyeceğiz. Tamam diyelim. Nasıl yapıyor arkadaşlar? Buraya bir tane normal daireyi koyuyor. Daha sonra şuraya bir tane siyah daire koyuyor. Bu şekilde tamamlıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar herhangi bir sıkıntı yoktu. 360 kez tekrarlıyordu. Bir tane hilalimizi oluşturuyordu. Daha sonra bunun altına da bir kod daha yazacağız. Şuraya bir tane ne oluşturacağız? Daire oluşturacağız arkadaşlar. Bunun rengi de siyah olacak. Şimdi tekrardan şunu kopyalayalım. Şurada yapayım, sonradan ekleyeyim. 360 kez tekrarlı olacak. Sonra buraya arkadaşlar renk ayarlama koymam lazım. Siyah olması gerekiyor. Siyah seçtim. Daha sonra kalemi indirdim. Sonra arkadaşlar ileri gitmem lazım 50 birim. Geri gitmem lazım 50 birim. Daha sonra 1 derece döndüreceğiz. Yalnız bunun aynısını buraya eklersem ne olacak? Şimdi bunun aynısını buraya eklersem arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Beyaz dairenin direkt üstüne siyah daireyi eklemiş olacak. O yüzden bu araya bir şeyler eklemem gerekiyor benim. Birazcık yukarıya doğru kaydırmam lazım İkinci çizeceğim hilali. O yüzden buna da arkadaşlar şöyle yapalım. Şuraya sağa dön diyelim. Çok fazla değil. Hafiften gitmemiz gerekiyor. 120 derece döndürelim. 20 birim gidelim. Şu şekilde ne yapacağız? 20 birim gideceğiz arkadaşlar. Şunu da şuraya koyduğumda şunu da hızlandıralım. Bir bakalım doğru yapmış mıyız? Programı çalıştırdım. Önce beyazı çiziyor. Hiçbir sıkıntı yok şu ana kadar. Sonra şurayı uygulayacak. Orayı uyguladı. Şimdi de siyah hilali çiziyor arkadaşlar.
Özür dilerim, dolunayı çiziyor. Hilal diyorum sürekli. Siyah dolunayı da çizdikten sonra bir tane ne olmuş oldu arkadaşlar? Hilal şeklini oluşturmuş olduk. Tamam diyoruz arkadaşlar buna da. Geldik 10.ya. İstediğiniz her şeyi çizin. Keşfedebileceğiniz çok sayıda yeni blok var. İyi eğlenceler. Tamam diyelim. Arkadaşlar burada herhangi bir şey çizmeyeceğim. İstediğinizi çizin diyor. Siz kendiniz kafanıza göre istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.